Biz çıkıyoruz kızım.
Nasılsın sevgilim?
Aman oğlum ben...
Şşt, damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel.
Affedersiniz. Sevim zannettim de az kalsın daha fena şeyler oluyordu.
Aman!
Aha, damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum.
En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede?
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bize damat müsaade. Akşama görüşürüz evladım.
Size layık değil ama.
Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. Ne güzel çiçekler bunlar.
Havalar çok... <clears throat> Havalar çok güzel değil mi?
<laughs> Maçın başlamasına daha 15 dakika var.
15 dakika mı var? İyi.
Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <laughs> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi.
Çözeyim değil mi?
Çöz, çöz.
Çözmesem olmaz mı?
Oo. <laughs> Ah, ah.
Koptu.
Sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. Sait! Sait!
Efendim Sevim Hanım?
Biraz gelir misin şekerim?
Geliyorum.
Nerede, nerede, nerede olursan ol, beni de, beni de, beni de al yanına. Yıllardır hasretim sana. Aa, neredesin?
Buradayım.
İçeri gel şekerim. Sırtımı sabunlar mısın biraz? Hadi.
Peki.
Ne oldu?
Sabun düştü.
Ah, ara bul canım.
Buldum.
Yeter. İn salonda otur.
Baş üstüne.
Of, of!
Şimdi Kanaryalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı. Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan sol at yerinde. Önder'le paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerindeler. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol!
Gol!
Gol! Bravo Duvar Ahmet.
Gol! Yaşasın gol!
Duvar Ahmet Kanaryaların golünü attı.
Aa, gol!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda 1-0 galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat, Nihat'tan Savaş'a, Savaş'tan Cem kaptı. Alparslan'a, Alparslan bırakmıyor topu Önder'de.
Hadi!
İsa'da, İsa Duvar Ahmet'e verdi.
Hadi! Hadi!
Duvar Ahmet yine gidiyor. Kaleye akıyor. Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Paslaştılar Duvar Ahmet'te. Duvar Ahmet, Duvar Ahmet savaşı geçti. Gol! Bravo Duvar Ahmet. Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol! Gol!
Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol, gol, gol!
Duvar Ahmet'in golüyle Kanaryalar 2-0 galip duruma geçtiler.
Gol!
Böylece şampiyonluk yolunda önemli bir adım atıyor Kanaryalar.
Aslan Ahmet'im benim, koçum!
Adana Spor'u yeniyorlar.
Hadi göreyim seni!
Şimdi Adana Spor'la oyunu başlatıyorlar.
Hadi Duvar Ahmet Bey.
Timuçin'e geri pası Nihat'ta. Nihat sağ yerinde.
Ha?
İleriye doğru bir pas attı Kemal'de. Kemal verdi Timuçin'e. Timuçin'den Savaş'a. Savaş, Savaş Nihat'ta. Nihat dalıyor Kanaryalar kalesine.
Allah'ım bir gol daha.
Kanaryaların kalesi çıkışıyor.
Ne olursun bir golcük daha.
Kanaryaların kalesi çıkışıyor. Cem önleyemedi.
Dayanın!
Onur önleyemedi.
Dayanın!
Bravo Kemal. Savaş'ta. Savaş şut, şut durumda gol. Gol.
Gol!
Gol. Bravo Savaş.
Gol! Gol oldu be!
Bravo Savaş.
Oh!
Savaş attı golü.
Gol!
Böylece 4 dakika içerisinde 3 gol birden oldu.
Budala! Golü biz yedik, bir de seviniyorsun!
Kanaryalar Spor 1.
Oh!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda bir adım atıyorlar fakat hemen bir gol yediler.
Ama gol oldu sevgilim.
Bu kadar aptallığa tahammülüm kalmadı artık.
İsa Kanaryalar ortalar.
Al yüzüğünü de defol!
Ali Kemal, Ali Kemal'den taca çıktı.
Sinirlenmeyin.
Duvar Ahmet kafayla verdi Raşit'e.
Sakin olun sevgilim.
Hala benimle konuşuyor. Defol!
Peki, başka gol olmadan gidiyorum.
Fakat çabuk yerden verdi Hasan'a. Hasan Ali Kemal'i görmek istiyor. Ali Kemal sağ açık yerinde Hasan'a. Hasan İsa'ya verdi. İsa orta yuvarlağın içerisinde önünde
Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı.
gidiyorlar.
Yeter!
Adem'e kadar uzanan bir top.
Yeter!
Allah!